Merhaba, benim adım Minel Hayat Bulut. Pınarkule Ortaokul öğrencisiyim. Bugün size Çalıkuşu'nun sunumunu yapacağım. Çalıkuşu Reşat Nuri Güntekin tarafından bin dokuz yüz yirmi iki yılında yazılmış bir romandır. Vakit gazetesinde yayımlanmış ve sonra da kitap olarak bastırılmıştır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Reşat Nuri Güntekin tarafından alınıp birkaç değişiklik yapılarak tekrardan yayımlandı. Şimdi size karakterleri sunacağım. Feride çok güzel, yaramaz, canlı, duygusal ve akıllı bir kız. Kamran kibar, yakışıklı, sarışın bir çocuk. Doktor Hayrullah cana yakın, iyi kalpli, yaşlı, inatçı biri. Münise küçük, sarışın, güzel, nazik ve mavi gözlü bir kız. Müjgan dürüst, ağırbaşlı, şerefli, dürüst bir kız. Necmiye sessiz ve biraz hastalıklı bir çocuk. Hüseyin koca bıyıklı, güçlü bir adam. Sör Alexi ise uzun boylu, beyaz tenli, sivilceli ve kansız yüzlü. Şimdi size Çalıkuşu'nun özetini okuyacağım. Feride hareketli, yaramaz ve aynı zamanda da dışarı hiçbir zaman vurmasa bile duygusal bir kızdır. Feride Musul'daki kuraklıktan dolayı ailesiyle birlikte Kerbela'ya göçmüştür. İstanbul'a göçmeden önce iki buçuk yaşındayken annesini kaybetti. Bundan sonra Feride babası ve Hüseyin'le birlikte teyzesinin yanına İstanbul'a geldi. İstanbul'da yine akrabalarıyla tanışan Feride burada da yaramazlıklarını sürdürdü. Yalnız bir tek Besime teyzesinin oğlu olan Kamran'a karşı çekingenliği ve cesaretsizliği vardı. Kamran ise yaşça Feride'den büyüktü ve çok uslu ve ağırbaşlı biriydi. Feride dokuz yaşındayken de on yaşındayken de büyük annesini kaybetmişti. Sonra Feride on sene boyunca okuyacağı Sör Mektebi'ne yazıldı. Okula başladıktan kısa bir süre sonra da babasını kaybetti. Yaramazlıklarına okulda da devam eden Feride bu yüzden arkadaşlarından aynı bir şekilde ayrı bir şekilde tek başına oturtulmuştu. Feride birçok kişinin cesaret edemeyeceği işler de yapıyordu. Mesela her teneffüs okullarındaki ağaca tırmanır ve daldan dala atlardı. İşte bunu gören muallim ona bu kız insan değil çalı kuşu diye bağırmış ve o günden sonra Feride'nin adı Çalıkuşu olarak kalmıştı.
Feride ile Kamran genelde birbirleriyle kavga ederler. Ama ikisinin esas ilişkisi Feride'nin yine ağacın üstündeyken bir akşam Kamran ile Neriman adında dul bir kadının konuşmalarını duymalarıyla başlamıştır. Bugünden sonra Kamran Feride'den korkmaya başladı ve ona bu olayı kimseye anlatmaması için düzenli aralıklarla hediyeler gönderdi. Fakat bu hediyeler Feride'yi kızdırıyordu. Bir yaz Feride Tekirdağ başka bir teyzesinin yanına gitti. Teyzesinin kızı Müjgan, Feride'nin çok sevdiği, ağırbaşlı ve Feride'yi ailede tek söz geçirebilen kişiydi. Feride okulda arkadaşları kendi sevgililerinden konuşurlarken o da konunun dışında kalmamak için Kamran'ı kendi sevgilisi gibi anlattı. Feride bunu Müjgan ablasına anlattığı zaman Müjgan Feride'nin Kamran'ı sevdiğini anladı ve her zaman Feride'nin ağzından Kamran'la ilgili laf almaya çalıştı. Kamran, Müjgan'ın da düşündüğü gibi o yaz Tekirdağ'a gitti. Bir gün salıncakta sallanırken Kamran Feride'ye evlenme teklif etti ve daha sonra nişanlandılar. Feride Müjgan ablasının önceden de tahmin ettiği gibi Kamran'ı çok seviyordu. Fakat nedense Kamran'a karşı çok çekingen davranıyordu. Onunla yan yana gelmemeye özen gösteriyor ve doğru düzgün konuşmuyordu. Kısaca Kamran'dan kaçınıyordu. İstanbul'a döndükten bir süre sonra Kamran, amcasının Avrupa'ya gitme teklifini Feride ile değerlendirdi ve en sonunda memuriyetini yapmak için amcasının yanına Avrupa'ya gitmeye karar verdi. Bu memuriyet dört sene olmasına rağmen ikisi için de çabuk geçti. Fakat düğüne üç gün kala hiç beklenmedik bir olay oldu. Feride bahçede dolaşırken kapının önünde siyah çarşaflı bir kadın gördü ve o kadın Feride'ye Kamran'ın Avrupa'da başka bir kadını sevdiğini söyledi. Yanında Kamran'ın yazdığı bir mektup getirdi. Bu olayı öğrenen Feride derhal evi terk etti ve kendi hayatını kurmak için Anadolu'ya gitmeye karar verdi. İstanbul'dan çıkmadan önce Feride annesinin dadısı olan Gülmisal Kalfa'nın evinde kaldı. Yaklaşık bir, bir buçuk aylık bir beklemeden sonra Bursa'nın Merkez Rüştiyesi'nde coğrafya ve resim muallimliğine tayin edildi. Fakat Feride Bursa'ya gittiğinde bir başkasının daha aynı göreve atandığını gördü. Bir aylık beklemeden sonra bu görev Feride'ye çıkartılmıştır. Fakat Feride müdürün ısrarcı teklifleri ve diğer öğretmenin ağlayışlarıyla hazırlanan bu tuzağa hayat tecrübesi olmadığı için kalbinin çok temiz olması nedeniyle düşerek görevinden istifa edip Bursa'nın yakınında Zeyniler Köyü'nde muallimliğe geçti. Müdürün Feride'yi kandırmak için öve öve bitiremediği Zeyniler Köyü, daha doğrusu dürüst yolu olmayan, hatta okulu bile ahırdan bozma bir yerdi. Feride önceleri hiç sevmediği için o can sıkıcı ve karanlık yere alıştıkça sevmeye başlıyordu. Bu köyde hemen derse başlamış ve öğrencilerle iyi ilişkiler kurmuştu. Fakat öğrencilerin arasında Münise adında bir kız onu çok etkilemişti. Bu kız babası ve ablasıyla kalıyordu. Bu kızı çok sevdiği için onunla diğerlerine oranla daha fazla ilgileniyordu. Bir gün Munise bir kabahat işledi ve babası onun üzerine yürüyünce evden kaçtı. Karlarla bir gün boğuştuktan sonra Münise Feride'ye sığınmaya karar verdi. Feride bu olay üzerine Münise'nin babasından da izin alıp onu evlatlık edindi. Feride her geçen gün bu küçük köye alışmaktadı, alışmaktaydı. Bir gün köye bir müfettiş geldi ve okulları ziyaret etti. Feride'nin ders verdiği ahırdan bozma bu okulu müfettiş gördüğünde burada ders yapılamayacağını söyledi. Ve okulu müfettiş gördüğünde kapatmaya karar verdi. Feride ise onu başka bir okula tayin edeceğini söyledi. Feride Maarif Müdürü'nün yanına gittiğinde müdür ona açıkta yer olmadığını söyledi. Ama müdürün odasında eski bir arkadaşını görüp onunla Fransızca konuşmaya başlayınca bu olay sayesinde Bursa Darül Muallimat'ında çalışmaya başladı. Feride bu okulda da çok mutlu olmuş ve yine öğrencilerle çok iyi ilişkiler kurmuştu. Artık Feride çok güzel bir genç kız olmuştu. Bu güzelliği nedeniyle kendisine Bursa'da İpek Böceği ismini taktılar. Okul çok iyi gidiyordu. Fakat okulda çok sevdiği ve kendisine çok yakın hissettiği Şeyh Yusuf Efendi Feride'ye aşık olmuştu. Üstelik bunu Feride'den başka herkes bilmekteydi. Bir gün bunu bir arkadaşı Feride'ye söyleyince Feride çok utandı ve artık insan içine çıkamaz oldu. Çünkü Şeyh Yusuf hastalanıp ölünce Feride'ye herkes suçluymuş gibi baktı. Ve Feride buna daha fazla dayanamayarak Çanakkale'ye gitti.
Maarif müdürünün, müdürünün emriyle Çanakkale Rüştiyesi'ne emri çıkan, çıkan Feride Münise'yi de alarak Çanakkale'ye yerleşti. Fakat güzelliği burada da herkesin dikkatini çekti ve bu sefer ona Gülbe Şeker ismini taktılar. <clears throat> O çevrenin en zengin ailesinin kızlarının öğretmenliğini yapan Feride, kızın da isteğiyle konağa davet edildi. Fakat bu davetin sebebi başkaydı. Konağın sahibi Neriman Hanım'ın amcasının oğlu İhsan, Feride'yi beğenmişti. Davetin esas sebebi evlenme teklifiydi. Fakat Feride bu teklifi herkesi şaşırtacak şekilde reddetti. Bu olaydan kısa bir süre sonra Hafız Kurban Efendi adında evli bir adamdan daha evlenme teklifi alarak Fer- alan Feride bu teklifi de reddetti. Tabii Feride artık sokağa çıkamaz olmuştu. <clears throat> Bir süre sonra da Nazmiye adında bir arkadaşın davetini iyi niyetiyle kabul eden Feride başına neler geleceğini bilmiyordu. Arkadaşı Feride'ye nişanlısını ve nişanlısının en yakın arkadaşı olan Burhanettin adında birini tanıştırdı. Daha sonra yemeğe indiklerinde bütün salon Burhanettin ve Gülbe Şeker diye inliyordur, inliyordu. Bu davet aslında Burhanettin Bey ile Feride'nin arasını yapmak için düzenlenmişti. Bu olaydan sonra Feride artık Çanakkale'de de daha fazla kalamayacağını anlar ve okulun müdüresinin birkaç yakın arkadaşıyla görüşmek için İzmir'e gitti. Fakat burada işler istediği gibi gitmedi. En sonunda oranın en zenginlerinden birinin kızlarına Fransızca dersi vermeyi kabul etti. Artık Feride ve Münise köşkte kalıyorlardı. Fakat köşkün sahibinin oğlu Cemil Bey gece Feride'yi merdivenlerde sıkıştırdı. O evden ayrılmadan önce Kamran'ın önceki yaz evlendiği haberini aldı. Daha sonra Maarif İdaresi'ne gittiği zaman Kuşadası'nda Türkçe ve resim muallimliğine ihtiyaç olduğunu öğrendi. Feride bu görevi kabul ettikten sonra Anadolu yolculuğunda son durağı olan Kuşadası'na hareket etti. Kuşadası'nda okul istediği gibi yöneten Feride burada da mutluluğu bulmuştu. Ancak Kuşadası'na gittikten bir ay sonra muharebe başladı ve okul kumandanlığın emriyle hastaneye dönüştürüldü. Feride daha önce Zeyniler'de tanıştığı Doktor Hayrullah Bey'i Burada tekrar görünce ısrarı sonucu hastanede hemşirelik yapmaya başladı. Hemşireliğe başladıktan bir ay sonra Feride'nin hastası İhsan Bey oldu. İhsan Bey muharebede ağır yaralanmış ve ameliyat edilmişti. Feride hem İhsan Bey acıdığı hem de Kamran'ı unutmak için İhsan Bey'e evlenme teklifi etmiş, fakat kendine acındığını anlayan İhsan Bey bu teklifi reddetmişti. Muharebe bittikten sonra mektep tekrar kuruldu ve Feride müdüre oldu. Fakat acılar burada da Feride'yi bırakmadı. Burada Münise hastalandı ve bu hastalığa yenik düştü. Feride Münise'yi toprağa vermenin, vermenin üzüntüsü ile tam on yedi gün boyunca kendine gelemedi. Onun bu durumunu gören ve onu bir kız gibi seven Hayrullah Bey, Feride'yi iyileşinceye kadar bekledi ve onun yanına aldı. Bu olaydan sonra Feride artık Hayrullah Bey ile birlikte kalmaya başladı. Fakat Feride'nin Hayrullah Bey'in yanında kalması halk tarafından hoş karşılanmadı ve ikisi hakkında kötü dedikodular çıktı. Bunun üzerine Hayrullah Bey dedikoduları engellemek için Feride ile evlendi. Feride ise evlenmeyi kabul ederken hayatında ilk ve tek sevdiği Kamran'dan da ayrılmış oluyordu. Bu durumu anlayan Hayrullah Bey ölmeden önce son isteği olarak Feride'den İstanbul'a gitmesini istedi ve Feride'yi Kamran'a iletmesi için bir mektup verdi. Bu mektupta Kamran'a Feride'nin kendisini ne kadar sevdiğini yazdı. Ayrıca mektubun içine bu kitabı oluşturan Feride'nin günlüğünü de koydu. Feride bu son istek üzerine İstanbul'a gittiğinde Kamran'ı ne kadar sevdiğini bir kez daha anladı. Kamran da evlendiği kadını kaybetmişti. Ayrıca Kamran evlense bile yalnızca Feride'yi sevmişti. Kamran bu günlüğü okuyunca Feride'nin de kendisini sevdiğini anladı. Bunu amcasına anlattığında amcası ve Kamran Feride'nin haberi olmadan kadıya gittiler ve nikah kıydırdılar. Böylece Feride bu kadar acıdan sonra haberi olmadan hayatta en çok istediği kişiyle evlendi ve en sonunda mutluluğu buldu. Evet, bu kadardı. Bas. Şimdi size eserdeki yerleri tanıtacağım. Musul, Feride'nin doğduğu yer. İstanbul, Fransız okuluna gittiği ve teyzeleriyle yaşadığı yer. Tekirdağ, teyzelerine gittiği yer.
Bursa ilk tayin olduğu köy ve İpek Böceği lakabını aldığı yer. Zeyniler ilk öğretmen olduğu köy. Çanakkale Gülbe Şeker lakabını aldığı yer. İzmir Fransızca muallimliği yaptığı köşkün olduğu yer. Kuşadası ise müdüre olduğu ve hemşire olduğu yer. Şimdi ise eser, eserdeki zaman ve bu zamana ait özellikleri tanıtacağım. Kitaptaki zamanda Arapça yazı kullanılır, kullanılırken şimdi ise Türkçe yazı kullanılıyor. Eserde resmi nikah yoktu ama şimdi ise günümüzde resmi nikah kıyılıyor, var. Eserde küçük yaş evlendirilmek normal karşılanıyordu. Şimdi ise küçük yaş evlendirilmek yasak. Eserde liseden sonra muallim olabiliyordunuz ama şimdi üniversiteyi bitirmeden muallim, öğretmen olamıyorsunuz. Eserde kadınlar çarşaf ve peçe giyiyor. Şimdi ise e, kıyafet özgürlüğü var. Herkes istediğini giyebiliyor. Eserde dinen katı kuralları var. Şimdi ise insan özgürlüğü var. Eserde eğitimde terbiye ve ceza şekilleri aşırı katı ve ağır. Şimdi ise daha az ceza ve daha az ağır kurallar var. Beni en çok et, eserde beni en çok etkileyen olay Münise ile Feride'nin karşılaşıp Feride'nin Münise'yi evlatlık alması oldu. Şimdi size olayı benim yazdığım bir şekilde detaylıca anlatacağım. Feride Zeynilere gidiyor ve orada muallimlik yapmaya başlıyor. Münise'yi görüyor ve onunla ilgilenmeye başlıyor. Ama Feride dışındaki herkes e, Münise'den nefret ediyor. Sebep ise annesinin kötü yola düşmesi. Feride işte bir gün Münise'ye bir elbise giy, giy dikiyor. Onun Münise'nin elbisesi yırtık olduğu için giydiriyor ve süslüyor ama Münise bir sonraki gün gene o eski elbisesiyle geri geliyor. Günlerce günler sonra Münise kayboluyor ve gece geç saatlerde Feride'nin kapısı çalıyor. Feride kapıya gittiğinde Münise'yi görüyor. Feride, Feride Münise'ye sorduğunda dışarıda ne yaptığını, Feride babası yüzünden kaçtığını, babası Münise'ye kötü davrandığını söylüyor. Bunun üzerine Feride, bunun üzerine Münise'yi babasından izin isteyerek evlatlık ediniyor.
Benim eserde en çok istemediğim olay ise iki tane var. Feride'nin evden kaçmasını ya da Münise'nin ölmesini istemem, istemezdim. Şimdi ikisini de küçük bir şekilde anlatacağım. Münise hastalanıyor ve günlerce tedavi görüyor. Ve o kadar tedavi görmesine rağmen iyileşemiyor ve ölüyor. Bu beni bayağı etkileyen bir olay olmuştu. Feride'nin evden kaçmasına bakarsak, evden bence evden kaçması yani daha iyi şey, hayatı daha iyi olabilirdi. Belki yani yokluk çekmezdi. Münise ile tanışamazdı, belki o kötü olurdu ama en azından daha iyi bir hayatı olabilirdi. Eser hayata dair ne kazandırdı ve ne kaybettirdi? Bana bir şey kaybettirmedi. Kazandırdığı şeyler ise insan ne kadar istese de kurtulmaya çalışsa da geçmişinden kurtulamıyor ve kaçamıyor. Ben bunu öğrendim. Ve önüne ne kadar engel çıkarsa çıksın pes etmememiz gerektiğini öğrendim. Eseri başkaları okuması için tavsiye eder miyim? Evet ederim. Çünkü eser bayağı güzel ve ya an, çok anlam çıkarabilirsin. Çok şey öğrenebilirsin. Kendi hayatından bazı şeyler bulabilirsin eserde. Bu konudan bayağı güzel ve ne yapman gerektiğini de sana anlatabilir.